Arkadaşlar selamun aleyküm. Köylüm arkadan almış olduğumuz tavuklarımız geldi. Ben buradan Çağlar Bey'e teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık diliyorum. Gördüğünüz gibi bir problem yok. Herhangi bir problem yok Allah'ın izniyle. Hayvanlarımız gramajında. Aralarında dört kilo gelen de var. üç kilo gelen de var. Bir sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Şu anda hayvanlarım karantina kümesindeler. Sağlık açısından da bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi hepsi şu anda yemini yiyor, suyunu içiyor. Yani bir sağlık, sağlıksal bir problem yok. Eğer hayvan almak isteyen arkadaşlar istiyorsa, yani bu tavuk almak isteyen arkadaşlar böyle güvenilir yerleri tercih etsinler. Memnun kalırlar. Ben memnun kaldım inşallah. İlk etapta yüz aldım ama ikinci etapta beş yüz adet alacağım. Daha civciv alacağım bin adet. İnşallah e, köylü markayı tercih edeceğim. Gördüğünüz gibi problem yok. Herkese hayırlı kazançlar, bol satışlar diliyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir problem yok. Çağlar Bey'e de buradan tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.